Pera. Pera. Neyin var annem senin? Neyin var kuzum? Oy benim tatlı kızım, ilk göz ağrım. Oy benim bir tanecik kızım. Nazlı kızım benim. Kızım. Kızım. Peracığım. Peracığım. Benim canım kızım, canım kızım. Benim canım kızım. Aşkım benim. Oy gözünden uyku akarmış anneciğimin. Aman benim tatlı kızım. Tatlı kızım benim, tatlı kızım. Oy kuzum benim, kuzum benim. Böyle yakın olalım hep, değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim? Çok tatlısın sen. Sen çok tatlısın benim canım kızım. Canım. Canım.